Şeye ait Zafer grubuna ait.
Değil mi? Afyon Medya Zaferi.
Sayın Başkanım, geçtiğimiz günlerde AK Parti il başkanları tarafından toplu halde CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu hakkında suç duyurusunda bulundular. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersin?
Şimdi bir kere işe tersten başlayayım. Afyonkarahisar Adalet ve Kalkınma Partisi örgütü diğer örgütler arasında sınıfta kaldı. Çünkü bu organizasyon başlayalı, bu organizasyonun nereden başladığını da biz tarih olarak da biliyoruz. Kaçak Saray'dan verilen talimatla başlayan organizasyonda günlerden beri bütün ilçe ve il başkanlıkları suç duyurusunda bulunuyordu. Afyon örgütü bu işte sınıfta kaldı. En sonlardan birisi oldu. Öncelikle biraz daha hızlı davranmaları gerektiğini düşünüyorum. İşin şakası bir yana Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın diktatör bozuntusu lafına bu kadar takılan bir siyasi parti var. Biz dünkü basın açıklamamızda da kısmen bahsettik. Günü gününe, tarihi tarihine video görüntüleriyle beraber sizlerle de paylaşabiliriz. Vatandaşı ananı da al git diyen bir o dönemin başbakanını da biliyoruz. İşte Soma protestoları sırasında tokat atıp İsrail dölü, vatandaşa İsrail dölü diyen bir dönemin başbakanını da biliyoruz. Biliyoruz da biliyoruz. Çok şeyleri gördük, biliyoruz. Bunların hiçbirisi hakkında bir suç duyurusu yapmayı düşünmedik. Burada diktatör bozuntusu, diktatörün kelime anlamının ne olduğunu da biliyoruz. Bu bir hakaret değildir aslında. Ama kendileri kötüye algılıyorlarsa onu bilemiyorum. Bir. İkincisi, bu zaten şahsi bir davadır. Cumhurbaşkanı eğer hakikaten bu konuda alınganlık gösteriyorsa kendisi dava açabilir. Diğerlerinin yaptığı sadece ve sadece birilerine hoş görünmek, birilerine yalakalık yapmaktır. Bundan ötede bir şey değildir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bu ülkenin ana muhalefet partisi lideridir. Kürsü dokunulmazlığı vardır. Her zaman belli bir seviyeyi korumuştur. Bu seviye içerisinde de söylediklerinin çok abes olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. Bu anlamda bu protestoları da yersiz ve hadsiz buluyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.